Oğlum örümcek adam olmuş ama adam olamamış. O kadar ağ atıyor. Daha bir Mary Jane'i ağına düşüremedi. <laughs> Ne oğlum, o örümcek ağlarını kim temizliyor lan? Bütün belediye işçileri örümcek adama küfür ediyordur ha. <laughs>
There she was, just a walking down the street singing. Tapping her fingers and shuffling her feet singing.
Oğlum bu ne güzel kız ya. Hakikaten ya, bir şu geçene bak, bir de şu karşıda oturanlara bak. Oğlum böyle bir kız arkadaşım olsun var ya. Ah. Baksana şu kızın yanındaki herife, çocuk yakışıklı, zengin. Böyle bir kız hayatta sana bakmaz ki oğlum. İyi de abi böyle bir kızla olmak için illa öyle mi olmak lazım? E kız senin neyine gelecek pardon? Benim gibi sıradan bir çocuğun hiç şansı yok mu bu hayatta ya? Şansın var. Bak karşı masada sabahtan beri seni bekliyor. Oğlum kıza baksanıza ne yapıyor lan? Öpüyor lan çocuğu. Abi kız dediğim böyle olacak işte. Hem güzel hem tatlı.
Oğlum bir dakika, öpmüyor lan o çocuğu. Isırıyor mu, ne yapıyor?
Kanını emiyor. Beynini yiyor.